Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime, bereketli mutfağıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız bizler de çok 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 iyiyiz. Güzel haberler geliyor. Çok güzel tahlillerimiz, şeylerimiz, her şeyimiz güzel çıkıyor. Haberimizi bekliyoruz Harunlar için. Oh, iyiyiz. Çok şükür. Allah'ıma şükürler olsun. Allah herkesi de iyi yapsın. İyi yapsın arkadaşlar. Altınlarım dizi dizi, kıskanmayın hasetler bizi. Hadi bakalım, böyle başladım. Çünkü konu öyle gidecek. Altınlarım dizi dizi, kıskanmayın hasetler bizi. Çalışın sizin de olur. Oturmayın. Balina gibi olmuşsunuz. Maşallah varil gibi olmuşuz. Balinayı da bırak. Balinaya hakaret ederim. Varil varil. <laughs> Ay gülüyorum size. Kıskançlığınıza gülüyorum. Ne kadar çok kıskanıyorsunuz ya. Ay. Ama uymuyorum size. Uymuyorum. <laughs> Kudurun. Kapak olsun bu video size. Akşama canlı da geliyor. He, arka, hemen bu videonun arkasına canlı gelecek şimdi. Akşama canlımız var arkadaşlar. Hepiniz buyurun gelin. Kimsenin adını anmıyoruz. Kuduruyorlar. <laughs> Ay ay. Ay ne kadar şey böyle kıskanılmak. Kötü kötü yani. Bana iyi gelmiyor. Hem beraber canlıya gireceğiz. Ay Halime ablam arıyor. Durun. Halime ablacığım canım benim. Ay sizi şöyle aldım arkadaşlar. Önce nakıt, nakıtlarımı koydum ee, şöyle. Bu bize yeter zaten. Çorbamız da var ya. Çorbayı söndürüyorum zaten. Burada ne oluyor? Ee, mercimek çorbası kaynıyor. Burada da patateslerim var arkadaşlar. Hemen koyuyorum şöyle. Yeter mi acaba diye baktım ama yeter. Bize yeter bu. Bunları hemen ağızlarını güzelce kapatıyoruz. Dolaba geri koyuyoruz. Difrizimize. Hadi bakalım. Bir, birer kere daha var. Birer kere daha yeriz. Ha. Ben şimdi şunu bir alayım. Kısık ateşte tabi bu. Şunu şöyle alalım. Üf. Tamam. Çorba oldu zaten de. Hemen altını açıyoruz. Allah'tan şeylerim çok güzel. Ocaklarım foşur foşur yanıyor. Bunlar burada kızaracak. Nuggetlarımı aldıktan sonra hemen daha çok kızartacağız. Hadi bakalım. Ee, tavayı güzel yerleştirdim şimdi. Hadi bakalım.
Böyle ya, masamı hazırlıyorum bir yandan da arkadaşlar, konuşacağım tabii sizle. Konuşacağım tabii. Bunun yanına güzel bir makarna giderdi de neyse artık. Şunu mu koyayım? Evet, bunu koyayım. Kızarttıklarımı. Şöyle koyayım. Güzelce ocağımı çok taştı benim şey. Öbür düdüklüyü yapıyor. Düdüklüyü değiştirdim. Ocağımı da güzelce sildim arkadaşlar. Şimdi kızartma yapacağım, yine yağ olacak ama ben öyle o şekil temelli kurur eder diye hemen hallettim yani. Turşu çıkaracağım arkadaşlar. Şeyin yanına. Hem salatalık. <coughs> Bardakları çıkarıyorum şuradan, kola bardağı. Ay arkadaşlar, bizi kıskananlar var çok. Vallahi kuduruyor, kuduruyor. Ben böyle kıskancı insan görmedim arkadaşlar. İsim vermiyorum. Canlı açmış benim için. Gel gel diyor. O öncedendi be. O öncedendi. Senin seviyene düşer miyim ben gelip de canlıda konuşayım, yazayım. Geçti o, geçti. Siz o <laughs> şeyi kaybettiniz artık. İsim bile vermiyorum bak. İsim bile vermiyorum size. Tırnaklarınızla çabalayacaksınız. Öyle bedavadan para yok. Dolandırıcılıktan bilmem neyle ondan bundan kazanılmıyor hayatım. Böyle çabalayacaksın, öyle oluyor. Kanal kanal arkadaşlara desteğe gideceksin. Öyle oluyor, öyle. Oturduğun yerden o, konuşmadan olmuyor. Pasaklı Fadime. Pasaklı seni. Aynı bizim orada vardı aynısı bak, yemin olsun size. Ee, pasaklı vardı bir tane böyle, pasaklı da adı. Bunun adı da öyle pasaklı. Ne giyeceğini, ne yiyeceğini, ne, ne yapacağını sapıttı artık. Rez, illa e, şey yani böyle e, YouTube'a rezil oldu artık. Hakikaten rezil oldu. Sizin seviyenize düşer miyim artık ben? Ay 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 ay, tanıştığım güne lanet olsun. <laughs> Sizin seviyeye düşer miyim artık? Yok, düşmem. Düşmem. O önceden de hayatım.
Zaten ilk günlerde sizlerle tanıştım ya ben. O zaman yani ben kötü yaptım. Yok. Bitti artık o günler. Hmm. O günler geçti. Hmm. Şimdi ne yapıyoruz? Yola devam ediyoruz biz. Siz durma kıskanın. Ay Esra abladan sana ne? Biz Esra abladan arkadan da görüşüyoruz. Ay altınlarımı da çok kıskanmışsın değil mi? Altın altın hepsi altın bak. Altın. Bak. Daha böyle ikilisi var. Dörtlüye çevirdik şimdi onu. İki, ikili de o. Dörtlü yaptık onu. Büyüttük. Çarşafa de takılacak böyle. O zaman takınırım dedim. Ya zincirinle beraber altın. <laughs> Ay onları söylüyor. Utanır insan. Kıskançlığını ne kadar belli ettin kız o kadar. Ay kuduruk seni. Ay yolukmuş. Yollumuş. Sensin yollu. <laughs> Yollunun alası sizsiniz. Gittiğiniz yerden bir şey toplayıp geliyorsunuz. Ay ay. Ay. Konuşsun diye deliriyorsunuz değil mi böyle? Konuşmuyorum. Bak sizin gibi iftira atmıyorum. Konuşmuyorum. Konuşmak istemiyorum. Seviyenize düşmek istemiyorum ki. Zorlamayın beni. Aa. Seviyesiz insanlar. Akşama Halime ablayla canlımız var arkadaşlar. Hepiniz buyurun gelin. Biraz önce Halime abla aradı. Bak. Diyor ki Gizem'den canlı yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Sana mı kaldı? Primsiz mi kaldın? O kadar yırtındın, o kadar yırtındın ki iki yüz on sekiz izlenmişsin. Çok üzüldüm sana. Kız o kadar yırtınmaya göre iki yüz on sekiz izlenmişsin bir saatte. Ay ne kadar kötü değil mi? Ya. İnsanın dibe vurması çok kötü. Böyle iki tarafta yırtınıyor şimdi. Acaba Elif'e mi saldırsam, Hatice'ye mi saldırsam, ay birine mi saldırsam diye böyle deliriyorsun. <laughs> Gülüyorum, gülüyorum. Hiç üzülmüyorum. Yani gülerek izliyorum seni. <laughs> Çok eğleniyorum. Devam et. Beş gün video çekecekmiş. Beş gün canlı yapacakmış. İstediğini yap. Kimse gelmez sana. Durma fır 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 ortalığı yık sen. Senden iyi fır fır mı olur kız? Yapmadın kalmadı. <laughs> Senin de gördük her şeyini, iç yüzünü. <laughs> Ay. Ne kadar berbat. Değil mi? İnsanın rezil olması çok kötü bir şey ya. Elinden aboneleri gitmesi. Ay. Başka yerde yazarken içinin yağ erimesi. <laughs> E insanlar anlıyor arkadaşlar. Kimin iyi, kimin kötü olduğunu millet biliyor. Yani bunu artık kabul et yani. Seni de tanıyor, beni de tanıyor artık millet. Ne ki? Ne diyorlar?
Akıllı olacaksın. Yani öyle çok ortaya atarsan kendini böyle olursun işte. Akıllı ol hayatım. Hadi bakalım. Ay, Hatice ablanı dinlemedin. Şimdi şu anda da pişmansın ama iş işten geçti be. <laughs> Çay köprünün öbür tarafında kaldı. Ya. Ne sana ne öbürküne hiç lafım yok. Hiç eleştirim de yok. Bak bunu iyi bil. Tamam mı? Hiç kendi kendine prim arama. Tırmala böyle tırnaklarla gelirsin o zaman. Yoksa öbürkü öyle. Oo, yok sana prim mirim yok. Yok yok. Yok yani. <laughs> Beni ansın Hatice konuşsun. Değil mi? O da Hatice'yi konuşsun. Yok öyle bir şey. İstediğin kadar konuş. Kimse sana gelmeyecek. Herkesin rızkını Rabbim ayırmıştır kenara da sen çünkü haset olduğun için sana hiçbir şey demiyorum. Ne maymunluk yapacaksın, sapıttın iyice. Ama yine olmuyor, yine olmuyor ya. Artık bıktı. Senin sayfandakiler de daraldı. Ben farkındayım bunun. Yani o insanlar da daraldı. Yani senin sık boğaz etmenden. Anladın? Hiç kimsenin zoru yok yani. Hiç kimsenin zoru... Ay süt al diyecektim hayatım sana ya. Bir şey var aklımda, bir şey var. <laughs> Ay pastırmamız da var. Sabah yumurta yaparım. Yapalım. Ay onu diyor kız. Marketlere gidiyorum diyor gösteriş. Ya sen de çekiyorsun, ben de çekiyorum marketleri. Bilezik yapıyormuşum. Ay şey geliyor. Unutma. Ne onun adı? Ajda bilezik geliyor en kısa zamanda. En kısa zamanda burada göstereceğim size. Ajda ajda. <laughs> Daha çok kıdırın. Daha çok kıdırın aldığıma, sattığıma, yediğime, içtiğime kadar kıskanıyorsunuz köpekler. Köpekler. Ne alacaktım ben buradan? Domates. Domates alacaktım. Hayatım sen kaç tane domates doğradın sabahleyin? İki tane mi? Ee, ama yedik değil mi? İki tane domates sabah kahvaltıyı eşim hazırladı. Sağ olsun. Kocam da kocam. Canım kocam. Kocam da kocam.
Kıskanıyorlar kocacığım bizi. Boş ver. Biz hayatımıza devam. Allah sağlık versin. Yeter ki ben hiç kıskançlığım yoktur. Herkes bilir bunu. Ay çok güzel kızarıyor patates. Hadi bakalım. Bugün böyle yiyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Kapağımızı açıyoruz. Şöyle seni kenara alıyoruz. Burada bunun sosunu yapacağız. Kız niye yanmadı bu? Yaktım en sonunda. Hı, tavamı koydum zeytinyağı ama. Has zeytin, bak bu da batmış, gördünüz değil mi? Bak bu da batmış. Buradan foş yaptı. Ha, bolca zeytinyağı koyduk. Salçamız, yeni aldığımız salça nerede bizim? Ha burada. Hmm. Yandan Fadime'm yandan. Severim seni candan. Pasaklı Fadime. O da var değil mi? Senin sayfada var. Aynen. Büyüğümdür yine de sesimi çıkarmıyorum ben. Boş ver. Ben saygımı kaybetmiyorum her zaman. Çok şükür doğru yolda gittin mi? Bunu iyi bilin arkadaşlar. Allah var ya, yiyeceğini de, içeceğini de, her şeyini de, her özendiğini de bol bol veriyor. Kıskançlık, fesatlık yapmadın mı her şey gidiyor yolunda. Ama hesap, fesatlık, kıskançlık yaptın mı Allah birini verir birini alır. Allah var ya kapından kötülükleri hiç eksik etmez. Aha bunlar gibi insanlar için diyorum yani. Ya. Bunun üstüne, bence bunların üstüne ketçap sıkar yer çocuklarım benim. Çok severler. Hı. Ketçapla yerler bunu. Bugün de böyle olsun. Her zaman kuru fasulye canım istiyor ama benim pastırmalı. Pastırmalı, kuru fasulye, bol pastırmalı. Bol aldım çünkü pastırmayı. Bol pastırmalı kuru fasulye canım istiyor arkadaşlar. Şunu bir çırpayım ben şöyle. Ay vurur dedi. Kız ne oldu buna? Pek güzel oldu çorba. Mercimek çorbası ama tavuk da var içinde. Tavuk suyundan yaptım. Hakiki organik organik. Şimdi kepçem nerede? Hı. Burada.
Yani hiçbir şey yok. Kene canlı açıyor arkadaşlar. Hiç yani onlarla ilgili hiçbir şey yok. <laughs> Primci. <laughs> Primci. Çok primcisiniz kız. Bunun işi bitti arkadaşlar. İki taşım daha kaynasın. Ağzını kapatıyorum. Primci. Ay çok primcisin. Vallahi prim diye geberiyorsun acaba diyorsun ama yok yok olmaz. Çünkü hasetlik var senin içinde. Olmaz hayatım öyle. Öyle olmaz. Sen prim peşindesin çünkü. Ay Gizem'den sana ne? Gizem'den ben arkada görüşüyorum. Ee, Esra abladan görüşüyorum. Halime abladan görüşüyorum. Sana ne? Sana ne? Sana ne? Seni ilgilendiren bir tane bir şey yok. Ha? Hani <laughs> sen kimsin diyor. Bir kanala gittin yazdın biliyor musun? Ee, bir kanala gittin yazdın, dedi ki ay annen misin sen misin? Adını, kanalın adını bile söylemiyor. Bir şey çıkarabildik mi buradan? Senin kanalın adını bile söyleyemiyor. Şu gelmiş diyemiyor. Ama Hatice ablan olsa tanıtırdı yani. Değil mi? Hatice ablan tanıtırdı. Çok da güzel tanıtırdı değil mi? Böyle başta güzelce söylerdi. Bak bu gelmiş, bu gelmişti. Söylüyor mu? Ha? Daha çok. Sonra anlarsınız siz onu. Ya. Söylüyor mu acaba? Bu gelmiş, bu gelmiş diyor mu? Ha sen misin şu diyor. Yani ismini vermiyorum. Ha? Dese ya şu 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 kanal gelmiş arkadaşlar destek oluverin. Diyivese ya. Bak şimdi de Elif'imi aradı. Hı. Elif'im Elif'im dur. Dur Elif'im geliyorum. Şunu alayım bir. Hemen dönüş yapacağım sana hayatım. Ay sevenlerim durmuyor. Arıyor kızım. Halime ablam aradı. Gizem aradı daha önce. Kan, e, şey videoya girmeden. Ay konuşuyoruz. Bugün arkadaşlar önce e, Halime ablanın canlımız var. Sonra Gizem girebilir biraz da. Öyle.
Gelirse Elif de gelir. Yani konuşacaklarımız biz de konuşuveririz böyle güzel güzel size. Hadi bakalım. Kıskanmayın, sizin de olur. Altın olur, o olur, bu olur, yemeklik olur, her şey olur. Olur olur Allah'ın izniyle. Allah kimsenin sofrasını boş bırakmasın. Bak yine de dua ederim ben. Yine de dua ederim. Ezan oluyor. Gurbetçilerimize gitsin. Dur bekleyin. Hı, dinleyin burada. Hı.
Aziz Allah Muhammed, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Rabbim Kur'ansız, bayraksız bırakmasın Rabbim, ezansız bırakmasın bizleri arkadaşlar. Dur sizi şöyle düzelteyim. Dış ülkedeki gurbetçilerimize gitsin arkadaşlar. Ezan dinleyemeyen gurbetçilerimize. Bunun altını kapattım. Bunu da hallettim arkadaşlar. Nuggetlarım da pişmiş oldu bu arada. Şu şekilde. Nugget, patates, biber, domates. <coughs> Eşim daha şimdi aldı geldi arkadaşlar yoğurt falan. Kola. Ben de böyle koyuverdim onları. Şimdi ben ne yapacağım? Turşu çıkaracağım. Hı. Sofram hazır. Bak soframı da hazırladım. Ne kadar becerikli karısın kız Hatice. Ondan kıskanıyorlar seni. He. Ondan kuduruyorlar. Kıdırım, kıdırım. Kapak olsun size bunlar. Hadi bakalım. Çorbam da ocakta ama kapatacağım şimdi altını.
Kız öbürkü turşum bitti sanıyordum ben. Hani ben iki kavanoz yaptım ya. Öbürkünü bitti diyerekten e, öbür e, ikinci şişeyi açmıştım. Halbuki öbür gün dibinde daha bayağı varmış. Bak yiyoruz. Çok da lezzetli oldu. Turşumu heh, şöyle koyayım. Hadi bakalım, turşumu da çıkardım. Hemen şunları toparlayacağım. Bulaşık olmasın. Şu tavamı da balkona alayım da şey yapsın, serinlesin. Ben yıkayacağım şimdi onu. Koydum onu. Böreklik şeylerimi de buraya hazırladım bak. Şimdi böreğimizi de yapacağız. Hmm. Yapalım yapalım. Sabah kahvaltıya hazır. Ay bu da geride duruyor. Tamam, sofram da hazır. Arkadaşlar kuduruyorlar kıskançlıktan. Çünkü izlenmiyorlar, düştüler, ettiler. Hatice'ye sarılanlar kalkıyor. Bana hiç sarılanmayın. Benden ekmek çıkmaz size. İsminizi isminizi, cinsinizi geçirmiyorum artık. Ne pisliğiniz varsa içinde boğulun. Hiçbirinize prim yok size. Yok, yok, yok. Altınları kıskanın, beni kıskanın. Sayfamı kıskanın değil mi? Hmm, maşallah maşallah, nazar değmez inşallah. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizden Allah razı, razı olsun bütün takipçilerimden. Şöyle Yelda'm da kalktı tabii, kahvaltısını da yaptı. Şimdi yemek yiyeceğiz değil mi Yelda? Bay bay yap anneciğim. Bak selam verdi size Yelda'm oradan. Hadi kocacığım kapanış yapalım gel. Kocacığım kapanış yapıyoruz hadi. Sofraya oturacağız. Arkadaşlar şöyle çevireyim de kocam kalkmasın, yazık. Heh, kalkmasın. Kocacığım kapanış yapıyoruz. Hadi Yelda bay bay yap anneciğim. Sizleri çok seviyoruz ve öpüyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Beni izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar izlemeyin onları. Kıskanıyor onlar. Kıskanç onlar. İzlemeyin, gitmeyin onlara. Boş verin. <laughs> Ay gülüyorum size. Vallahi çok eğlendim bugün. Hoşça kalın.